Bizi bizden başka düşünen kimse yok. Birileri seçim derdinde, siyasi rant peşinde, öteki ekonomisini kurtarma derdinde, umurunda değil. Zaten cebi dolu, kendisi istediği yerde, istediği şekilde tedavi olabilir. Ama vatandaş, işte normal insanlar, çalışan insanlar, çocuklarına doğru düzgün bir gelecek, kendi ortalamasına göre doğru düzgün bir gelecek sunmayı düşünen insanlar koronavirüs mücadelesinde kesinlikle yalnızlar. Özellikle de bu ülkeden bahsediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde zaten yalnızdık belli başlı mücadeleleri verirken bu ülkede. Bu süreçte de çok net bir şekilde görüldü ki yanınızda devlet, işte hükümet, aldığı kararlar, yasalar falan yok. Böyle bir şey yok. Biz bilime inanan insanlarız ama bilime inanan bir sistemin içerisinde değiliz. Ve bu sistemi savunan insanlar yönetmiyor bizi. O yüzden şu anda biz kendi kendimizle baş başayız. Bu yüzden aldığımız tedbirler, bu yüzden giriştiğimiz tüm işler buna bağlı olsun.